İrlanda, Dublin. Doğal güzellikleri, tarihi yapıları, mimarisi, trafik sorunu olmaması, ışıltılı gece hayatı, balık dünyası geniş olması ve sanata verilen değer ile yaşamaya değer en güzel şehirlerden bir tanesi olan Dublin, İrlanda'nın başkentidir. Liffey Nehri'nin etrafına yerleştirilmiş olan Dublin, kuzey ve güney olarak ikiye ayrılır. BBC tarafından yapılan araştırma sonucu en mutlu insanların yaşadığı başkent seçilmiştir. Dublin tarihi M.Ö. 1. yüzyıla kadar dayanır. Yerleşim olarak kasabalaşma süreci ise 841'de Vikinglerin, bir diğer adıyla Norsların şehri keşfetmesiyle başlar. 2. yüzyılda İrlanda'nın merkezi haline gelen Dublin, 5. yüzyılda Hristiyanlığı benimser. 9. yüzyılda İskandinavlıların ve 10. yüzyılda Danimarkalıların eline geçer. 1170 yılında İngiliz egemenliğine girer. 1922 yılında bağımsızlığını kazanır ve resmi olarak İrlanda'nın başkenti olur. Şehrin şimdiki sahip olduğu mimari yapılar 16. yüzyıldan Normların yani Vikinglerin şehri işgal ettiği zamandan kalmıştır. Dublin'in birçok millet tarafından keşfedilmiş ve yönetilmiş olması şehirde tarihi çeşitlilik yaratır. Orta Çağ'ın en güzel kalıntılarından biridir Dublin. Dublin'in tarihi olduğu kadar da kültürel zenginliği bir hayli fazladır. Burada yaşayan bazı yazarlar dünya edebiyatında büyük yer almaktadır. Tüm bu yazarlar Dublin'le bütünleşmiştir. Ayrıca dünya edebiyatında oldukça ünlü olan Ulysses de burada yazılmıştır. Şehirde birçok müze, galeri ve kütüphane bulunmaktadır. Günümüzde ise Dublin'e Çin, Polonya, Rusya, Birleşik Krallık, Litvanya, Romanya ve diğer farklı ülkelerden insanlar göç etti. Bu göç şehirdeki sosyokültürel çeşitliliği arttırdı. Dublin'in İrlandalı nüfusuna baktığımızda ise bunun neredeyse yarısının genç nüfustan oluştuğunu görürüz. Dublin eğitim alanında ise köklü üniversitelere sahiptir. Dublin Üniversitesi 16. yüzyıldan kalmayken 1. Elizabeth zamanından kalma Trinity Koleji de buradadır. İrlanda'nın en büyük üniversitesinin bulunduğu bu şehirde sanat, tasarım ve medya teknolojisi alanında da başarılı eğitimler verilir. Eğlence hayatında ise Dublin, publarıyla dünyaya ün salmıştır. Stephen Green'de bulunan tüm caddelerde geceler hareketli ve eğlenceli geçer. Dublin'e özgü bu publarda bölgeye ait tatlar denenirken şehrin tadı en güzel şekilde çıkarılır. Şehrin merkezinde ise tiyatro ve büyük sinema sahneleri bulunur. Dublin'de aşırı sıcak ve aşırı soğuk yaşanmaz. Bu videodan sonra da belki de seyahat planlarınızı Dublin'i de eklemek istersiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz like atmayı unutmayın.